İlk defa serime hoş geldiniz. Daha önce denemediğim iki Kore lezzetini deniyorum.
İlk önce vegan mandu deniyorum.
Vegan mandu.
Sıcak değil mi?
Çok sıcak.
Yediğim Kore ürünleri arasında birinci sırada olabilir. Bir ısırık daha alayım. Bunu direkt böyle ısırıyorum ben. Kokusu çok acı kokuyor. <laughs> Çok acı. Oha, bayağı acı. Aşkım. Yani aynı bir tteokbokki. Bence güzel. Bu arada acı. Tteokbokki bu kadar acı gelmemişti bana. Ama güzel, kıtır biraz. Yenir ama ilk üçe koymam.
Burada en sevdiğim yemeği size tanıtmak istemiştim ama her yerimi batırdım.
Daha önce kimchi ramyeon yemeyen varsa yesin ama çok acı, haberiniz olsun. Evet, puan veriyorum. Vegan manduya puanım gerçekten 10 üzerinden 10'du. Lakin üzerinden 15 dakika geçtikten sonra bir ısırık daha aldım ve birazcık bana yoğun geldi. Belki biraz soğuduğu içindir. Puanımı o yüzden 9'a indiriyorum. Tekoçi'ye. Bilmiyorum nasıl okunuyor. Diğerine puanım 6 diyelim.
Siz bu yemekleri daha önce yediniz mi? Yediyseniz puanlarınızı yorumlara yazın, merak ettim.